Evet dostlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tam şurada lastiğimize çivi batmış bulunmakta dostlar. Lastiğime birkaç günden beri çiviyle beraber biniyorum galiba. Tam olarak emin değilim. 2 günden beri hava basıyorum. Ara ara havası azalıyordu. Bugün lastiği kontrol ettiğimde üzerinde çiviye rastladım dostlar. Şimdi bir müdahale edeceğim. Bu konuyla alakalı da kanalımda bu şekilde bir video olmadığından dolayısıyla hem çekeyim hem yapım aşamasında sizlere göstereyim dostlar. Ne tür malzemeler elinizde bulunması gerekiyor? Dubleks lastik çivi tamiratı, yani patlak tamiratı nasıl yapılıyor? Konuyla alakalı sizler de izleyip gerekli ekipmanları yanınızda tedarik edip bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz dostlar. Önce şunu belirteyim. Lastiğimiz dubleks. Daha öncesinde şamyelliydi. Dubleks'e geçiş videosu kanalımızda mevcut dostlar. Şimdi şu şekilde size çiviyi göstereyim. Ben ön hazırlıkları falan vesaire yaptım dostlar. Şimdi şu şekilde çiviyi göstereyim. Bayağı bildiğiniz 6'lık 7'lik çivi dostlar. Şimdi bu şekilde çivimizi çıkartacağız. Çıkartmadan önce şu şekilde bir fitil takımı tedarik etmiştim ben geçen sene. Bu şekilde bir içindeki çapaklar vesaire, bu çivinin çıktığı deliği genişletmek için bir aparatı mevcut. Ayrıyetten şu fitili de dostlar bunun ucuna taktım ben. Bunu takarken biraz zorlanıyorsunuz ama taktıktan sonra herhangi bir problem vesaire yaşamazsınız. Şimdi daha önceki videolarımı takip eden dostlar bilir. Bu lastik solüsyonu, yani yama solüsyonu diye geçiyor dostlar. Bu hayati önem taşımıyor ama olursa elinizde kesinlikle çok çok rahat edersiniz dostlar. Şimdi şu şekilde çiviyi çıkarttıktan sonra o alanı genişleteceğiz. Genişletmeden önce ise bu genişlettiğimiz aparata dostlar bu solüsyondan biraz süreceğim. Ön lastiğe bir fitil atmıştım. Orada gayet faydasını gördüm. Bunun ağzını kapatalım, kurumasın. Zaten kapağı da çatlamış. Ona yeni bir kapak tedarik etmemiz gerekiyor. Şimdi dostlar bu çiviyi çıkartacağım. Bu bölümlerde bir tık güç gerektirebiliyor. Onu size öncelikle belirteyim. Güç gerektirebiliyor.
Bu şekilde yerini genişlettik. Daha sonrasında lastik havası azalıyor. Bende kompresör var. Kompresörle tekrar havasını basacağım. Bu fitile de biraz solüsyondan sürüyorum dostlar. Daha sonrasında fitilimizi uygulayacağız. Lastiğimizin havası tam anlamıyla inmeden bunu direkt yerine takmak gerekiyor. Tabi burada bayağı bir güç istiyor dostlar. Evet. Fitilimizi atmış bulunmaktayız dostlar. Bunun üzerine maket bıçağı yardımıyla keseceğiz dostlar. Bu fazlalık olan kısmı lastiğe de zarar vermeden kesersek daha güzel olur diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi lastiğimizin havasını tamamlayıp daha sonrasında dostlar fitilin bulunduğu bölümden hava kaçağı vesaire yapıyor mu onun kontrolünü sağlayalım. 25 PSI oldu dostlar. 30 civarını geçti. Yani bu da tam doğru göstermediğinden dolayısıyla şu şekilde 30 civarında havamızı çektik dostlar. Şimdi bir fitilin olduğu bölümden hava kaçırıyorum, onu kontrolünü sağlayalım. Daha sonrasında ise işlemlerimize son vereceğiz dostlar. Şu şekilde Köpüklü su sıktığım zaman dostlar herhangi bir kaçak vesaire söz konusu değil. İşlem tamam. Yani çıkan çiviyi de sizlere göstermek istedim dostlar. Bu çivi girmiş. Lastiğimizin havasının inmesine sebep olan çivi buymuş dostlar. Kafası da bayağı asfalta sürttüğünden dolayısıyla dümdüz olmuş dostlar. Şöyle görecek olursanız. Yani bayağı dümdüz olmuş. Bu işlem de buraya kadar dostlar. Bu konuyla alakalı kanalımda video olmadığından dolayısıyla hem sizlere bir içerik üreteyim, hem kanal videosuz kalmasın, hem de sizlere faydalı bir içerik sunayım diye bu videoyu da kanalıma yükleyeceğim dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.